neydi? Leyla ile Mecnun fragmanı öyle mi? Hemen nasıl çıkarmışlar ya? Schrödinger'in Nazmiye teyzesi hem var hem yok. Aynen Gürkan. <laughs> Dur.
Efsane geri dönüyor.
Ne zamandır bu halde Mecnun? Bugün günlerden ne? Salı. Salıysa üç oradan beş, sekiz yıl.
Mecnun! Nihayet buldum seni.
sekiz yıl mı?
Sekiz yıl.
Mecnun! Nihayet buldum seni.
Lan koca mahalle paramparça olduk ya. Darmadağın olduk ya. Mahallenin bu kadar dağılmasının sebebi bir bakkal olamaz ya. Demek
Aa evet ya. Bakkal bu hale gelmişti sonradan. Çok gidip fotoğraf çekinen oldu orada.
ki bakkal hakikaten mahallenin kalbiymiş ya. Öyle bir şey varmış yani. Koca Erdal abinin geldiği hale bir bak ya.
Madem e, Erdal Bakkal boş, o zaman biz orayı yıkalım. Yerine güzel bir bina dikelim.
Ya sen tam olarak neyden kaçıyorsun ya?
Yavuz?
Aşk olsun ya. Aşk olsun ya. Ben şu an gidiyorum. Mahalledeki herkesi bir araya topluyorum. Ve benim adım eğer Mecnun Çınar'sa ben bu oyunu kurarım.
Ekranların efsane dizisi Leyla ile Mecnun tam kadro yepyeni bölümleriyle çok yakında Exxen'de. Exxen, Türkiye'nin dijital platformu.
Bir huzur rahat vermediniz insana. Buraya da mı geldiniz? Ya buraya da mı geldiniz? Yürü git. Müsilaj suratlı.
Özlemişiz be. Ay hadi inşallah güzel olur. İnşallah güzel olur ha. Şimdi yine bir süre Serkan Keskin ve Mecnun'u oynayan çocuğun ismi neydi? Onun gibi konuşmaya başlarız yani ha. Fena değil. Ferzan demiş ki yarım saat önce yayın bildirimi geldi. Yarım saattir dünün yayınını izliyorum otuz dakika. Yeni fark ettim. Ferzancığım sağ olasın işte. Senin sayende eski yayınlarımız da, eski oyunlarımız da kıymet görüyor. Çok sağ olun, var olun. Ben de artık İsmail abi ceketimi giyip izlerim ilk bölümü. iki saat olmasa bölüm başı izlenir ama iki saat bayıyor. Ya belki yeni bölümler iki saat olmaz ya. Bir ihtimal. Bir ihtimal. Bir, bir, bir heves. Nuri Özcan Atalay yeni destekçimiz olmuş. Hoş geldin. Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.